Arkadaşlar bugün sizlerle bir eşli videosunda haber. Bugün yanımda e, Kaan ve şey var.
Keramettin.
Lan yok. Dur lan, çocuğun adını unuttum.
Hakan.
Hakan Hakan.
Hakan Hakan he.
Neyse gençler.
Pardon canım Hakan. Abi kılıç çıkmadı ya.
Gold'a doğru gelin.
Beyler ben zümrütten kaçtım.
Ben vallahi Redstone'dan gittim.
Ben de Gold'a girdim ve bütün tier two'lar Gold'da. Yani çoğu tier two Gold'da kalıyor.
Benim bu haritada rotam yok.
Abi taş kılı benim de yok da mecburen.
Amanın.
Bulduğum chest'i alacağım buraya.
Oğlum valla benim şu anda rotam da var, setim de var, bir tek kılıcım yok.
Bende kılıç var set.
Kanka geliyorum yanına.
Ha.
Golda geliyorum.
Beyler.
Lan ne yapıyorsun?
Ladder challenge yapıyoruz.
Ama ben Gold'dan çıkıyorum, sen Gold'a geliyorsun, iyi misin lan? Neyse dur. Ben de Gold'a doğru geleyim. Kılıcım var şu anda. Ben adamları böyle keserim neyse.
Şu anda acayip güzel set topladım ama hiçbirinden kılıç çıkmadı abi ya. Bir tane vuracak şey çıktı.
Ananı siktim.
Abi ölüyorum vallahi ölüyorum.
Ebeni siktim çocuk seni, gel buraya. Neyse gelmesin.
Buradaki chest'i kaldırmış.
Gördüm kanka seni, tamam. Kanka sen Gold'un aradan girdin değil mi sen?
Geldim.
Aynen.
Şu an videodayız.
Videoya baskın yedik.
Alo.
Videodayız. <laughs> Neyse. Şimdi ben arkam buradayım buradayım.
Kanka adam geldi.
Lan bu benim.
Tamam tamam bu arkada arkada adam var.
Lan bu benim. Bu benim.
Vurma lan.
Lan lan.
Beyler full ladder demir set oldum abi. Bir chest açtım, full demir set oldum.
Hayırdır oğlum sen? Hayırdır? Lan lan! Ana ya bana niye vuruyor? At adam aşağıya.
Abi. Çok çok fena vuruyor.
Oda verin oda.
Yukarıda adam, öldür şu adamı. Hadi koçum. Hadi be.
Şimdi bu da buranın çıkışını bulmak lazım.
Lan gel gel. Tamam gel hadi gel.
Bir chest açtım, demir set oldum
Öldürdün mü?
Ha chest.
şimdi.
Oda verseniz de.
O da.
iki bin yirmi, yirmi yirmi.
Öldürdün mü?
Aynen yirmi yirmi.
Bana vuracak şey at acil.
Lan chest'e bak.
yirmi tane.
Tamam, oltan var mı, vereyim mi?
Oltam yok. O değil de sana yok, kendime seçelim. Pardon. Gel.
Buranın çıkışını bulmak da ölümden zor ya.
Yukarıdayım ya.
Yok ya, tier taştı galiba.
Lan.
İki tane tier açtım, demir set oldum yani.
Bir tane adam var hacker.
Kanka al şu demir botun var mı senin, var mı?
Adam çıkıyor.
Hakan sen info ver.
Tamam.
Elmasınız var mı beyler?
Elmas'ta ne ararsan var.
Yok.
Ex var, cigar var.
Adam almış burayı.
Yok yok.
Vay amasına koydum adamı.
Yok.
Adam adam adam.
Vay amanı amasına koydum adamı.
Aga aga canım aç.
Gel buraya gel.
Canım aç ne lan? E bu arada arkadaşlar e,
Şşt, dur lan, o adamın canı aç biliyor musun? O yarak onu da
Yakacak
M C S
yedim.
yakacak.
G mi Bedlium mı? Onu söyleyeyim hemen. E, arkadaşlar M C S G. Az önce Bedlium'a girdik.
Beyler chest plate'iniz var mı?
Evet.
Acayip hack olmuş. Lan.
Adam var adam.
Hack değil ya abi, lag var. Çok fena lag var. Lan bir dur ben
Hayır hayır hack hile abi hile.
itemlerimi şey yapayım. Al kanka şunları.
Adam kapışıyor altta biliyorsunuz mu? Adamlar kapışıyor altta, siz orada item atıyorsunuz.
Oha ya.
Demir set oğlum alttaki. Çok az kalbi var.
Hani lan?
Bel Lan benim o, benim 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 benim.
Oğlum altta altta gör.
Gel bakayım.
Hayır.
Abi adam demir set.
Benim ben.
Lan o, o Hakan, o Hakan.
Chest plate isteyen var mı demir?
Ben.
Pantol pantol pantolon.
Ben ben ben.
Lan git lan. Bana ver.
Beyler bir durun şimdi.
Bana ver.
Pantolonla chest plate atacağım. Al
Bana ver.
Bak.
Verim.
al al.
Oğlum hepsini bu aldı ya. İbne yani, yürü git.
Neyse. Al. <laughs> Al al al.
Hayır işte.
<laughs> Ulan çocuk demir set oldu.
Videoda olan benim, millet demir set oluyor anasını satayım.
O deri set, o deri set var ya, hack daha.
Fazladan oltan var mı Hakan?
Var.
Oğlum videoda olana verin lan itemları.
Al.
Al bak chest'e, al sana pantolon. Al. Kaka. Kaka stropper al şunu. Arkana amana kodumun karpuzusu geldi. Abi çevir. Bana olta ver, olta ver bana.
Attım ya, akıllı al.
Verdim ya.
Al al.
Ama sana koyayım, neden sinirleniyorum be? Ver olta.
Oğlum bak ben delilendirme.
Adam geliyor. Demir set.
Burada, buradaki de tier iki.
Nerede?
Ananı almışlar.
Demir set adam geliyor.
Abi eski yere gelin, ben sizi kaybettim.
Adam ortada.
Oğlum biz yanındayız zaten. Dur dur.
Tövbe. Gel dur lan, olduğun yerde bekle.
Bekle orada bekle.
Adam ortada.
He. Nereye gittiniz oğlum?
yedi kişi kaldı.
Taş kılıcı olan var mı fazladan?
Taş kılıç. Vardı, attım daha demin.
Oğlum ben taş kılıç sıçıyordum, neden söylemiyorum?
Elimize daha demin attım.
Ben de oraya bıraktım vallahi, nereye bıraktıysam bilmiyorum.
Aldım onların hepsini ben. Soldan gidelim.
Gelin lan.
Adam ortada demir set.
Aga neredesin?
Beni duymuyorsunuz mu?
Hakan.
Duyuyoruz.
Bir dakika gö- gördüm sizi, bir dakika.
Duyuyorum.
Geliyorum.
Niye takmıyorsunuz?
Duyuyoruz. Bak şunu.
Tamam.
Ya buranın o çıkışını bulmak çok zor ya.
Yok lan, çıkışını bulmak kolay.
Yo çok kolay.
Ya o.
Gelin.
Kaan'ı takip et.
Gel gel.
Adam gelmiş buraya. Aha, ayakkabılık.
Ana ayakkabı.
<laughs> Hemen kondu.
Kon ama sen akbayım. Neyse şimdi.
Abi böyle sizi sinir etmeyi var ya, acayip seviyorum. Lan kim kılıçla vurdu?
Ben F N S'le vurdum.
Oha. F N S'le vuran çocuk.
Kaan üç tane premium'u var. Kaan.
Ne?
üç tane premium'u var.
Bir dakika aga, envanter düzeni yapmam lazım. Allah'ınızı seviyorsanız.
He?
Bir dakika.
Yo.
Yap.
G üç yazıyor.
O, o boş ver.
Beyler demir kılıç isteyen var mı?
Ben.
Crafting bulun yapalım.
Ha ben tier ikiyi almaya gittim de almışlar.
Ya bir tane ben.
Ana taş kılıç buldum.
Bana, bana, bana.
Gel, arkandayım.
Kalk lan.
Lan tuzak muzak olmasın burası.
Birisinin tatlı kılıcı var lan.
Lan yok. Al.
Ne, ne tuzağı be.
Al. Sana en, en güzel itemleri attım sana.
Çöplerini atma lan ibne.
En güzel itemler.
En güzel itemler aynen.
Bir dakika ya, şu F N S yap- abi F N S yapmayacağım, kılıç yapacağım.
Neyse ben çıkıyorum.
Nereye?
Oltayı yanlışlıkla ya chest açayım derken olta attım, olta da bana vurdu.
Bir şey diyeceğim.
Sen nereye çıkıyorsun abi?
Ne?
Naked challenge yaptın mı sen?
Ben mi?
Kim video çekiyor?
Ben.
Yaptın mı?
Çak kaka.
Ne challenge?
Naked.
Yok.
Oğlum buralarda bir yerde tuzak var daha.
Yok ne?
Yapsan oğlum, manyak izleniyor.
Ha bak buradaki chest. <laughs> Tier bir sizin en sevdiğiniz.
Dörtte team olmak yasak değil mi?
Aynen.
Nerede? E ona M C de yirmi beşli team oluyor da sen ne diyorsun?
yirmi dört kişilik odada yirmi beşli <laughs> değil. Abi bu da komikti.
Hayır, yüz yirmi kişilik oda oyunda oda da var. kırk sekiz kişilik oda da var.
Ama ben kırk ben kırk beş kişilik team gördüm yani. Ama adamın bir tanesi yayın açıyor, şimdi isim vermeyeyim. Bütün işte herkesin
Neredesin? Bana chestplate bulun lan.
şey, emrin olur abi. Abi.
Tabii emrim olacak. Tabii emrim olacak. Başka neyim olacak?
Allah.
Alt, altında chest var. Şeylerin altında chest var.
Biliyorum, aldım onu. Lan.
Eyvallah. Chestplate var orada.
Ya senin. Abi şu anda yalnız iki kişi kaldı.
Hadi beyler çıkalım.
<laughs>
Ama aa bak burası Tiltuydu. Oy anasının ama. <laughs> Üç tane gap'ım var.
beş kişi kaldı. Aa çıktık lan.
Abi! Aşağı düştüm.
Benim üç tane gap'ım var.
Ben
Sen oynamayı biliyor musun? Çatı.
Çat, çata diyor
Çata.
<laughs>
kaka kaka. Kaka, kaka
Kaka sen oynamayı biliyor musun?
Biliyorum kaka kaka.
süper.
He?
Bir dakika bir dakika. Neredesiniz?
Ben Tiltu'ya gittim valla.
Beyler son bir kişi.
Tamam. Ben ki ananı.
Ha, sen oynamayı biliyor musun?
Bence oraya çıkma. Or bence oraya çıkma.
Biliyorum.
Ya oğlum cevap versene ya.
Biliyorum biliyorum.
<laughs> Biliyorum zannettim.
Oğlum burası benim özel odam. Kimse gelmesin.
Ortaya gidelim hemen. Bir
Hadi.
Adam ortada demir set.
kişi kaldı zaten.
Hadi keseriz lan üçümüz beraber. Destek Bir dakika, videoda değilse söverdim.
Allah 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 Allah.
Neyse videodayım. Oha! elli gigabayt.
Oha.
Oh.
Ses kayması yapmadı ama elli gigabayt ne?
Oha.
Trabzon peki.
Aa buradan
Ya yürü.
Dalga mı geçiyor?
çıkıyor çıkıyor.
Pardon. Sen kanalı yeni mi açtın?
Yani
He?
Kanalı yeni mi açtın?
adamın bir buçuk kası var.
Reset attım. Bir buçuk sağlığı sattım. Şey sattım ya.
Oğlum elli gigabayt olması normal yani. Bence.
Fraps'le.
Fraps'te yapmayacaksın oğlum, Bandicam.
Ha, Trabzon normal.
Ben de Fraps'e çekiyorum.
Be, ben Bandicam'le çok kasıyor bende. Fraps hiç kasmıyor.
Ana çıkışı buldum lan.
Allah sabahtan beri çıkışı buluyor.
Fraps'le altı yüz F P S alıyorum.
Bu map'te en yararlı şey bottur ha.
Aynen. Herkes bot atıyor artık.
Hah tamam çıktık ya.
Kanalın kaç izleniyor?
He? yüz elli, iki yüz, üç yüz.
Kanalın kaç izleniyor?
Zaten yüz elliye yakın abonem var.
yüz yetmiş, yüz seksen abonesi var sanırsam. Oh pantolon.
Hani bir, bir, bir buçuk kaydı mı?
O eski kanalı. Bir buçuk K'yı sattı. Ana adam Allah Allah. Gel lan buraya. Oğlum sen bizim tayfaya mı bulaştın?
Aa, ö,
Eee. Şş, Pikachu. Sana diyorum lan.
<laughs> Şaşır.
Pikachu!
Bir kere vurdum okla.
Çocuk şaşırdı.
Bir kere okla vurdum.
Çocuk şaşırdı oğlum.
Adam
Bakış benden bakışla.
Çocuk şaş şaşırdı oğlum, şaşırdı.
ne oluyor dedi anasını satayım.
Yarram sen ne yapıyorsun? Gel sen bizim çeteye mi bulaştın?
<laughs>
Aman o.
O bu böyle kaçacak mı ya? Zaten iki dakika.
Oklattıracaksın değil mi yani? İlla benim o pro oklarımı alacaksın değil mi?
Oğlum adam sıkıştırsanız da.
Ah götüme birisi orta soktu ki.
Oh! <laughs>
<laughs> Aşağı.
Sayende aşağı düştüm.
Koş koş Fabio. Ay amına gö... <laughs> Aman.
Oğlum sen bizim tayfaya karışmayacaksın.
Adam seni tek yakaladı.
Adam nerede?
Gel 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 şuraya gel amına öleceksin şimdi.
E oğlum adamı sıkıştırsanız da aklınız yok mu?
Kaka yürü kaka.
Sen yürü yürü.
Aynen beni önden şey yapın, buslayın.
Bana da vur, bana da vur. Vur vur vur.
Vur götün olta sok onu tam şey göt deliğine böyle bir oltanın ucunu sok.
Buradan mı girdi, emin misin?
Ha bak burada.
Evet buradan girdi.
Şerefsiz ol şerefsiz. Orospu yok orospu.
Lan!
Oha ok ok nasıl vurdu adam?
Oh!
Hayır aşağı düştüm.
Amınıza korun bak. Gidin lan.
Aga bir şeyler at, aga bir şeyler at. Bak chestplate at.
Ha, tamam al kanka.
At at.
Oh on yedi tane iron ne amına koyayım. Gençler herkes craft'ını yapsın ondan sonra başlayacağız.
Aynen aynen. Herkes craft'ını yaptıktan sonra
Aynen, herkes craft yap.
Ananı sikim buga girdim. Çıkartın beni buradan.
<laughs> Çıkartmayın
<laughs>
Deathmatch'e kadar bekle.
çıkartmayın. Çıkartmayın çıkartmayın. Çıkartmayın oğlum. <laughs>
Kanka gel gel, deathmatch'e kadar bekle şunu.
Za kan.
Amına.
Oğlum deathmatch'te gitmiyor ki oğlum. Bukta kalınca deathmatch'e gitmiyor.
O kurtar lan kurtar.
Daha demin ben de girdim. Şey, slime bloklarını
<laughs> Özür. Eyvallah kardeşim benim. Eyvallah be.
Oha! Abanma hayvan herif.
Oğlum Diamond Sword yapmış lan.
Yok lan düştü.
Al bir kalp bir kalp bir kalp.
Öldü öldü.
Oğlum bir durun, hani craft yapıyorduk.
Ya.
Aynen craftları yapalım hadi.
He aman aynen craft yapın. Benim on yedi tane iron'ım var mesela.
Aa şimdi hepinizi kes.
Oh am. Abi biz de bak.
Öldüm ama ya, telefon yanımda, telefonun üstünde oynuyor.
Açacağım ala videoyu.
Açacağım açacağım bize.
Ya.
G on iki.
G G.
Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Benim ağzım.
Yani bu kadar noob ki arkadaş on iki tane on iki yok lan.
Ve kes kes bebeğim.
Sen konuşamadım.
Adamın iki, iki tane golden apple'ı var lan.
Kaan ve Hakan'ın gelişine bir yirmi otuz like gelirse çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar ve bay bay.